Lösemi değil iyilik bulaşır.
Yaklaşık dört sene önce lösemi hastalığıyla tanıştım. dört sene geçti üzerinden. E, ilik nakli sayesinde ben tedavi oldum. Bu arada bir parantez açmak istiyorum hemen. E, on sekiz yaşını doldurmuş olan sağlıklı bütün bireyleri e, kemik iliği bağışı konusunda e, buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Mutlaka sadece üç tüp kan vererek, bu e, zor bir şey değil asla. Kızılay'a gidip e, ilik bağışında bulunmak istediklerini söyleyecekler ve eşleşme olana kadar da sadece bekleyecekler. E, bağış aşaması da insanların bildiği gibi ameliyatla eziyetli, sıkıntılı geçen bir süreç asla değil. Sadece normal kan aldırmak ve kan vermek gibi geçen bir süre. Biz bugün burada LÖSEV'in yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü kutlamak ve farkındalık oluşturmak için turuncular giyerek, turuncu balonlarımızı uçurarak bir etkinlik düzenledik. Okulumuzda öğretmen arkadaşlarımızla ve öğrencilerimizle bu etkinliği düzenledik. En çok ihtiyacı olan şey lösemili hastaların kan ve trombosit bağışı. En çok bulmakta zorluk çektikleri ve sürekli ihtiyaçları olan bir şey. Mutlaka sağlıklı olan bütün bireyleri bir defa kan bağışında bulunmaya ve imkanları varsa gidebileceklerse, sanırım Ünye'de olmuyor ama Samsun'da trombosit bağışında bulunmaya davet ediyorum mutlaka. Zorlu bir süreç, kolay bir süreç değil ama tedavisi var. LÖSEV de bu konuda çok destek oluyor. Çocuklardan tutun da, bebeklerden ve çocuklardan tutun da yetişkinlere kadar maddi manevi desteklerini esirgemiyor. E, çünkü e, bu rahatsızlıkta işte özellikle çocukların almaları gereken protein vesaire, beslenme, yaşam standardı hepsi, işte hijyen hepsi çok önemli. E, bu konuda gereken bütün desteği sağlıyor. Bütün kanser hastalıklarında olduğu gibi lösemide de moral, motivasyon, çünkü kan değerlerinizle ve bağışıklık sisteminizle alakalı bir rahatsızlık olduğu için moral, motivasyon her şeyden önemli. E, bunun çeşitleri olduğu için herkesin tedavisi farklı şekilde işliyor. Benim dediğim gibi dört sene önce başlamıştı. E, ben ilik nakli sayesinde kız kardeşimden yüzde yüz tam uyumlu ilik nakli sayesinde kurtuldum bu rahatsızlıktan. E, fakat illa kardeşin ya da akraban olmasına gerek yok. Dediğim gibi ben herkesi ilik bağışında bulunmaya çağırıyorum buradan. Çünkü sizi bekleyen bir e, kardeşiniz var şu an, yani ilik kardeşiniz sizi bekliyor. Belki de hasta şu anda bir yerde ve sizin sayenizde hayata tutunacak. O yüzden beklemeyin, bir an önce gidin ve e, bu üç tüp kan vererek sadece oraya yazılıyorsunuz. E, eşleşme olduğunda size haber veriliyor ve sadece kan alınarak bu işlem yapılıyor. Çok basit bir işlem. Lösemi değil, iyilik bulaşır.
Hadi bir alkış. Hadi havaya.
Çok güzel oldu.
Havaya fırladı.